Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben toplumsal cinsiyet seçtim. Çünkü bana arkadaşlarım dedi ki, onlar tabii süpervizör o sıralar. Bana dediler ki kampüs projesi var toplumsal cinsiyet, çok güzel. Gel. Ben de gideyim dedim. Seçtim, seçildim, gittim. Çok güzel bir sene o proje yaptık, eğlendik. L G B T falan filan her şey çok iyi. Sonra dediler ki sene sonunda Güneş Günü diye bir şey var. Hayda dedim. Olaya bak. Bir de sonra bir öğrendim ki festivalden bir gün sonraymış. Dedim yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Sonra tabii biraz böyle sıkılıyorum, içim sıkılıyor falan. Asi dönemlerim, Twitter falan var. Twitter'da yardırıyorum yani. Sonra işte sabah uyandık geldik falan. Twitter'a da şey yazmışım. Birazdan belki görürsünüz, Aslı abla videoya ekler bence. Neyse. Twitter'a da şey yazmışım. Güneş günü çilesi diye bir şey var işte falan. Öyle bir şey yazmışım. Ondan sonra diyorum asilik dönemi. Neyse biz Güneş Günü'ne gittik. Bu arada hepimiz toplumsal cinsiyetçiyiz. Dört arkadaşız. Dördümüz de toplumsal cinsiyetçi. Bize verdiler kırk çocuk. Öyle gezdik, dolaştık, oyun oynadık falan. Çocuklar bir serseri, bir serseri. Bana diyorlar ki kadın su ver falan. Dedim ne oluyoruz? Neyse ben dedim ki yok, yok yani bu neymiş böyle saçma sapan dedim. Sinirlendim. Sonra ama gün sonunda o en serseri çocuklardan bir tanesi bana gitmeden sarıldı. Dedi ki abla bizi bırakma dedi. Ağladı, sarıldı falan. Dedim ki işte dedim ben C I P'ye giriyorum dedim. Ben çocuklarla çalışacağım dedim. Bu da başlangıç maceram oldu. Diyebileceğim tek şey, kermes anketlerine o gün içinde cevap verin arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bir de bol para kazanın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.